Evet, öncelikle ben burada neredeyim şimdi? Neresi burası? Hastanenin yanı.
Ortaköy.
Değil mi? Ortaköy hastanenin yanındayız. Şimdi bize o güzel insan geldi ofisimize ve hepsimizi sorunlarını aktardığında yordu, ağlattı, üzdü. Ve biz de dedik ki gelelim yerinde bütün evin pozisyonunu, durumunu size gösterelim. Ve siz de bunları hem izleyin hem bu durumlara değerlendirmenizi yapın. Çünkü daima söylediğimiz bir şey var. Oturduğun yerde bir şey olmaz. Şimdi anne yanında bu küçücük de. Söyle bakayım, soğuk mu be? Çok, çok soğuk.
Çok mu soğuk?
Ha? Üşür mü? Üşün. Peki ne yapacak seni böyle üşürkana olur mu? Bir böyle çok üşün. Çok üşür. Peki evimizin durumu bu. Her tarafı şimdi yengile bunu tekrar boyadın, çamaşır suyuna silersiniz de gene böyledir.
Evet, evet.
Peki nedir?
Çamaşır suyunu.
Çamaşır suyuna siler be baban kendin hem annen.
Evet, çocuğumun yatağının yan tarafı.
Evet. Çocuğun yattığı yer bu. Ve bu insanlara burada dediğimiz gibi buz gibi yatakta ıslak.
Yastığımız ıslak, yorganımız ıslak.
Peki bak, kapıda pencerede açık ve soğuk içeriye girer bu havada ve sen bunun içinde sırf havalansın diye mecbur kalın bu şekilde yapasın.
Evet, evet. Evet ama kapattığımız anda gene kokudan durulmaz.
Peki şimdi bu soğukta bu çocuklar bunun içinde nasıl yatır?
Soğukta yatır.
Soğukta yatır veyahut da
Evet. Açılıp üşümesinler diye bütün gece örterim ben uyanık.
genelde bu şekilde burada.
Evet.
Veya dediğimiz gibi hep bunlar da burada rutubetten buz gibi. Yani bu evin içerisinde çoğu insanlar hep kaloriferli ve kapalı. Sen astım var çocuğun dedin.
Romatizma var, astım var.
Evet.
Ufağım zatürre oldu bu ev yüzünden.
Buraya taşındıktan sonra oldunuz.
Yeni oldu daha işte bir ay falan oldu.
Peki.
Doktorlar dedi hemen kaçın o evden dedi.
Evet.
Büyüğümün romatizmasıyla astımı var. Eğer kalırsak küçüğüm de romatizmaya dönecekmiş.
Evet. Yani büyüğün tekmil daha da ilerledi diyorsun.
Evet.
Peki evin bütün duvarları böyle.
Evet.
Size de doktor der ayrılasınız buradan.
Evet, gel buralara da bak Mehmet Ali.
Peki bunların üstünde gördüğümün hep küf yaptı.
Evet, perdelerim gitti, yıkadık ve çıkmaz perdelerim de küf oldu.
Yani bu bir
Eşyalarımızı da durduğu yerde küf tutar.
bana bir fikir verdiler. Mesela bunları işte ıslak şeyle, ne bileyim çamaşır suyla.
Yok, çamaşır suyuyla yarı yarıya sulan ben araştırdım, hep öğrendim.
Evet.
Yaparık bir hafta gitmez geri çıkarlar.
Gene aynı olur.
Bak Mehmet abi bak. Dolabın arkası da o haldedir.
Evet. Bütün ev ve bunun içerisinde bu insanlar yaşar. Yaşama buyusa tabii. Ve istediğimiz bir şey var bizim burada.
Bak yukarısı da.
Kaç para verin bu eve?
800 TL veririk.
800 TL. Peki bu eve 800 TL verin. Şimdi 800 TL'ye sana bir ev bulsak olur mu? Gider min?
Giderim, bu evden bir an evvel kaçmam lazım.
Peki kaçman derken hangi bölgeyedir senin için bu hastalıklara boğuşurken?
Şimdi benim çocuğumun okulu Girne Kapısı tarafındadır. Fen Lisesi'ne gider. Ulaşımda güçlük, zorluk, benzinden fazla masraf olmasın diye.
Evet.
Oralara yakın bölge olması lazım.
Yani bu Kaymaklı Lefkoşa civarı.
Benim çocuğum rahatsızlıklarından ötürü yürüyemez. Yürümesi dahi yasaktır. Bize tek spor yüzme dediler. Onu da madden veremedik.
Evet.
Kemikler hasta, bir bacak kısalmıştır. Eller ayaklar yamuldu.
Nedir hastalıkları diye sorsam sana ismini sayabilir miyim?
Yürüyemez. Şimdi juvenil romatoid artriti var. O zaten bütün eklemlerini bozdu. Eller ayaklar yamuldu, bacak kısaldı, kalbe vurdu, işte göze vurur, körlük yapar, beyne vurur, felç eder. Sürekli böyle doktorlara gitmesi lazım. Ondan sonra FMF'i var. O da Akdeniz ateşi, böbrekleri kanama yapar. Ondan sonra immün yetmezliği var. Bağışıklığı olmadığı için en ufak mikrobu alıp çok ağır bir şekilde geçirir.
Başka?
Astımı var, şekeri var, tansiyonu var.
Peki bunlar hep böyle bir hastalıktan tetikleye tetikleye alınan ilaçlardan mı oldu dersem sana mantıklı mı yoksa?
Şimdi ilk 4 yaşındaydı olduğunda aşırı antibiyotik kullanmıştı. Çünkü hiç iyi olmazdı. O da böyle küflü bir evde, o zaman seneler evvel küflü bir evde otururduk gene.
Evet. Evet. Evet.
Orada oldu zaten başlangıç her şeyin.
Başka ne tip haplar yan tesir yaptı? Ne verdiler kendine?
İçtiği ilaçlar çok fazla hap içtiği için kortizonlar, kanser ilaçları.
Kanser ilacı.
Evet.
O ne demektir kanser ilacı? Bir dakika bakayım. Ne demektir kanser ilacı?
Yani kanser hastalarına da verilen bir ilaç bu romatoid artrit için çocuğuma verildi. Yaklaşık 10 sene 8 tane birden içerdi bir yutmada.
Hı.
Sarı renkte. Ve çocuk sarı renkten tiksindi. Sarı renk görsün istemez.
Yaşı kaç bu çocuğumuzun?
Şu anda 15'i geçti.
Peki burada bu sağlığını alamaz mı? Daha evvelden bunu Türkiye'ye yolladıklarını söyledin. Niçin yollamazlar şimdi?
Evet, evet. Şimdi küçükken 14 yaşını doldurana kadar bizi İzmir Ege Üniversitesi'ne sevk ettiler. Çünkü burada hastalıklarının doktorları olmadığı için.
Evet.
Fakat 14'ü doldurduğunda yetişkin sınıfına girdiği için ve burada da bir romatolog olduğu için, işte bir kardiyolog olduğu için, çocuk kardiyoloğu, bizi yaklaşık 3 senedir Türkiye'ye yollamadılar.
Evet.
Bütün 10 senelik doktorları, her şeylerini bilen doktorlar hep Türkiye'de kaldı. Şimdi burada yeni yeni doktorlara derdimizi anlatmaya çalışırız 2-3 senedir.
15 15 yaşını doldurduğu için servis yok dersem sana 14'ü doldurduğu için servis yok.
14'ü doldurduğu için.
Peki bu çocuğun başarısını gösterme şansın var mı bana? Şimdi gidelim.
Var ya, mutfaktadır anne.
Gidelim ayanlı.
Başka bana bir şey aktarabileceğin, geldim buraya kadar.
Bu da banyomuzdu.
Bu da bu tarafta. Burada. Bu da banyo çok mu çenin? Şöyle bakayım bak. Burası da evet. İşte gördüğünüz evin içerisinde rahatsız ve öteki genç olan çocuğumuz diyor ki anne beni bırak, bu küçücüğü olsun kurtar. Yani sanki çok yedi, içti, eğlendi, gezdi. Da onu kenara bırak diyor ki burada. Peki. Şimdi gidelim o bir tarafa da bakalım mı? Göstereceğim başka bana ne var? Aktar bakayım. Buradan bütün dostlarımıza mesajlarımı aktarayım.
Yani biz geçici bir çözüm olarak salondaki koltukları birleştirdik. Burada yatarık. En azından burada daha azdır. Ve
Birbirinizi ısıtırsın dersem size o mudur?
yok, burası daha da soğuk. Yani çok soğuk, hiç ısınamıyoruz. Klimayı yakamıyoruz elektrik parası yüzünden.
Peki bu insanlar elektriğe biraz zam yapar.
Evet.
Neye yaptıklarını farkında mı? Bu çocukların günahını, sebabını, neyle oynadıklarını farkında miler sence?
Bilmiyorum. Yani 2 milyar maaşla ev kirası mı ödeyeceğiz, fatura mı ödeyeceğiz, karnımızı mı doyuracağız, hasta çocuğumuza ilaç alıp tahlil mi yapacağız? Ne olacak bizim halimiz bilmem.
Yani burada devletin herhangi bir bireyi ne arar, ne sorar, ne hiçbir şey. Gittiğinizde kapıları kaparlar. Ne yapar bu insanlar?
Vallahi biz 2 sene önce yaklaşık işte gittiğimizde Vakıflar Dairesi'ne, daha belki çekimde de söylemiştim.
Evet.
Çocuğumun öğretmenleri yönlendirdi bizi, hem çok başarılı olduğu için hem derdimizi sıkıntımızı bildikleri için.
Evet.
Ve bize kurul toplanıp karar verecek dendi.
Burada
İbrahim Benter Bey ile görüştük. Bizi dinledi, derdimizi dilekçe yaptık, verdik.
evet.
Bize hiçbir dönüş olmadı. Yani biz en azından dedik hani bir vakıf evi verirlerse cüzi bir kirayla hani herkesin oturduğu gibi.
Evet. En azından bu hasta çocuklarımıza da bakım yaparak ihtiyaçları, yiyeceklerini karşıladık. Bu.
Yani bedava ev versin kimse bize demeyik.
Evet.
Yani ödeyebileceğimiz şekilde böyle rutubetsiz bir ev.
En azından çocuklar daha fazla kurtaralım.
Bu rutubetten çocuklarımı kurtarayım.
Peki buradaki bu karneyi bu halkımıza göstersem canın sıkılmaz değil mi?
Yok, hayır.
Mesela bu çocuğumuzun notlarıdır bu. Niçin böyle puslu gösterir?
Çok yakındır da onun için.
Çok yakın. Nasıl göstereceğim? Dur bakayım. Bir hafta daha yakına çekeyim acaba? Aha bak gösterir. 19, 19, 8, 19, 8, 18, 8. Peki burada öğretmenlerinin yazısı